Ya bilmem ki, deneyebilir miyiz acaba ya?
Hop. Ne oldu lan? Kalk ya, sen ne yapıyorsun ya? Kalk kalk. Kalk. Başlayalım mı yeniden? Evet bebeğim. Bundan sonra erkekleri boş ver. Ben seni alacağım yavrum. Artık evleniyorum. Yok mu bir hayırlı olsun? <laughs> Hayırlı olsun.
Gece güzeldi bak, herkes yerinde, sıralı sistem finalde tövbe.
Vodka, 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 surprise motherfucker.
Şat şat.
Vodka, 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 surprise.
Duydum ki bir kızın oğlu var. Aynı sana benziyormuş. Maşallah yavrum. Where are you from? France. Hey, ben Türk'üm.
Had to tell her she should act right. She just wanna talk about the time we had last night.
The ribbon, fuck your feelings. The way she suck my soul, I need some spirit.
Baloncu! Balonlar burada. Uçmak için pilot olmaya gerek yok. Balon al, tak ve füzeler. Balonlar burada, balonlar. Oyra! Aydın balonu burada. İzmir gibi patlatabilirsiniz. Havalara uçabilirsiniz.
Вспоминаю детство, помню наше место.
Sen ne güzel söylüyorsun.
Aşko nasıl söylüyorum ama?
Geliyorum abi. <laughs> Sen kimsin lan?
Ben söylüyordum ama.
Sen söyleme.
Aşkım seni seviyorum. İlk defa roman çekiyorsun lan bana. Ne yapıyorsun oğlum? Lan! Lan!
Aa! Aa! Lan! Aa!
Bebeğim. Bügüle bügül daha yakıştırır maşallah. Yavrum.
Ah Mahmut, oh la la.
Göz ola bağlana yollarım dostum. Dostum dostum. Dostum gelsene canım. Ay maşallah bebeğim. Yavrum tanışalım mı?
Tanışalım bebeğim.
<laughs> Günaydın gençler. Neredeyiz? Meşhur Alsancak'tayız. Vay Şirin Baba da buradaymış. Tamam Alsancak abi. Dur abi. Öyle pompalanmaz, böyle pompalanır. Çat diye. Pompacı Mahmut abi olmuş.